Selamun aleyküm arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Din Kültürü birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışması ile sizlerleyiz. Diğer derslere ait yazılı hazırlık videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Çalışmamıza hemen başlayalım. Bir boşluk doldurma sorusu. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle gelin hep birlikte dolduralım. Kur'an-ı Kerim'de insan için yaratılanların en şereflisi anlamında kullanılan kelime nedir? Tabii ki de eşrefi mahlukattır. Hemen yazalım buraya. Eşrefi mahlukat. Mahlukat yaratılan demek. Yani e, şere, yaratılanların en şereflisi demek. İnsan için kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Bunu unutmuyoruz. Hemen geldim diğer ifademe. Yalan üzere birleşmeleri aklen mümkün olmayan toplulukların aktara geldiği haberlere nokta nokta denir. Hatırlayalım. Ee, İslam'da bilgi kaynağı olan haber, haberi sadık yani doğru haber olarak adlandırılıyordu. Doğru haber ise vahiy yani peygamberden gelen haber ve mütevatir haber olmak üzere ikiye ayrılmaktaydı. Mütevatir haber yalan üzerinde birleşmesi mümkün olmayan bir topluluğun vermiş olduğu habere denmekteydi. O halde buraya hemen mütevatir haberi yazıyorum. Mütevatir haber. Ben biraz kötü yazıyorum ama siz yazılıda güzel yazın lütfen. Evet, geldim üçüncü ifadeye. Allah'ın peygamberler aracılığıyla insanlara bildirdiği, nelere uyup nelerden sakınılacağını bildiren ilahi bilgiler ve bu bilgilerin gönderiş tarzı. Evet, e, melekler aracılığı ile peygamberlere, oradan da insanlara bildirdiği bu e, bilgilere ve bu bilgilerin gönderiliş tarzına vahiy denmekteydi. O halde hemen getirip vahiyi şöyle güzel yazalım. Vahiyi buraya yazıyoruz. Geldim diğer ifademe. Nokta nokta insanların doğuştan hakikati ayırt etme ve İslam'ı kabul etme kabiliyetidir. İnsanoğlunun doğuştan gelen doğruyu yanlıştan, işte güzeli çirkinden, hakikati birbirinden ayırt etme kabiliyetine fıtrat denmekteydi. Hemen fıtratı da getirip buraya yazıyoruz. Fıtrat deniyor buna da. Evet, son ifademize bakalım. Nokta nokta dinin farz kıldığı ibadetler başta olmak üzere bütün hayırlı işleri kapsar. Evet, bütün hayırlı işleri kapsayan e, bu kavramada ne deniyordu? Salih amel deniyordu. Pardon, yanlış yazdım. Salih amel. Evet, bu sayede boşluk doldurma sorularımızı bitirmiş olduk. Boşluk doldurmada karşımıza farklı kavramlar da gelebilir sınavlarda ama kaçırmayalım. Evet, geldik. Aşağıdaki ayetlerde inanç bakımından hangi insanlardan bahsedilmiştir diyor. Öncelikle burayı bir kısaca açıklamak istiyorum. Tasdik ve inkar bakımından insanlar e, çeşitli şekilde e, mümin, kafir, müşrik ve münafık diye ayrılıyordu. Onların ne olduğunu şöyle kısaca bahsedeyim size. Yüce Allah'a e, ve peygambere ve onun tebliğ ettiklerine kalpten inanıp kabul eden kişi mümin deniyordu. Bunu unutmuyoruz. Mümin deniyor. Yani bizler müminiz arkadaşlar. Evet.
Peki kafir kime deniyordu? İslam'ın temel esaslarından birini, birkaçını veya tamamını inkar eden kişiye kafir deniyordu. Yani hiçbir şekilde kabul etmeyen kişiye kafir deniyordu. Bunu unutmuyoruz. Bir de münafık vardı. Yüce Allah'ın birliğini, işte Hazreti Peygamber'in peygamberliğini ve onun Allah'tan getirdiklerini kabul ettiğini söylüyordu ama e, kalpten buna inanmıyordu. Yani sadece diliyle söylüyordu. Gerçekten inanmıyordu. İnanmış gibi yapıyordu. Buna da münafık deniyordu. Bir de müşrik vardı. Allah'ın varlığını inkar etmiyor ama onunla birlikte başka tanrıları da kabul eden kişilere de müşrik deniyordu. Hadi şimdi gelin bakalım sorumuzda doğru olanı doğru yere yazalım. Ayetlere göre yerlerine koyalım. İnsanlardan öyle kimseler vardır ki gerçekte inanmadıkları halde biz Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Tabii ki kimdir bu? Münafıklardır. Hemen münafıkları buraya yazalım. Münafık. Evet. İman edip salih ameller işleyenler, işleyenlere gelince onlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır demiş. Evet, iman edenler ve salih ameller işleyenler kimlerdir bunlar? Müminlerdir. Değil mi mümin kardeşlerim? Hemen mümini getirip buraya yazıyoruz. Evet. Andolsun sana ve senden öncekilere vahyolundu ki eğer şirk koşacak olursan şüphesiz amellerin boşa çıkacak ve elbette sen hüsrana uğrayanlardan ulaşacaksın. Bakın burada şirk koşmaktan bahsediyor. O halde bu nedir? Müşriktir. Müşriği hemen getirip buraya yazıyoruz. Evet. Son ifademize de bakalım. Onlar Allah yolundan alıkoyan ve ona eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. Evet, inkar edenler kafirlerdir. Hemen kafiri getirip buraya yazıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi sorumuzu hemen bu şekilde tamamlamış olduk. Bu kavramlar sınavda farklı farklı da karşımıza gelebilir. Unutmuyoruz. Dört kavramında ne olduğunu bilirsek her soruyu çözebiliriz. Evet, geldik doğru mu yanlış mı sorusuna. İslam inancına göre dinin kaynağı vahiydir demiş. Evet, bu ifademiz doğru bir ifadedir. Dinin kaynağı Yüce Allah'ın gönderdiği e, bilgilerdir, vahiylerdir. İşte peygamberlere gönderilen, melekler aracılığıyla peygamberlere gönderilen vahiylerdir. Geldik diğer ifademize. Taklidi iman geçerli bir iman değildir demiş. Şimdi e, hatırlayalım, niteliği açısından iman taklidi iman ve tahkiki iman olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Taklidi iman kişinin çevresindekilere bakarak hiç araştırma yapmadan inanmasıydı. Ancak taklidi iman geçerliydi. Delil, ancak delillere dayanmadığı için kolaylıkla ne yapabiliyordu? Sarsıntıya uğrayabiliyordu. Yani burada taklidi iman geçerli bir iman değildir demesi yanlıştır. Hayır, taklidi iman geçerli bir imandır. Ancak delillere dayanmadığı için kolaylıkla ne yapılabilir? Sarsıntıya uğrayabilir. Geldik. İman kelime olarak itaat etmek, teslim olmak ve barış anlamlarına gelir. Hayır, itaat etmek, teslim olmak ve barış anlamlarına gelen kelime İslam'dı. İman ise inanmak anlamına gelen e, bir anlamı vardır diyebiliriz. İman kelime olarak e, bu anlamlara gelmez. O halde bu ifade yanlıştır. Geldim diğer ifademe. Kesinlik derecesine yerleşmiş sağlam ve güvenilir bilgiye yakin bilgi denir. Evet, bu ifademiz doğru olacak. Geldim son ifademe. Delillere, araştırmaya ve incelemeye dayalı imana tahkiki iman denir. Evet, biraz önce de anlatmıştık size. Tahkiki ve taklidi imanı. Tahkiki iman delillere, araştırmaya ve incelemeye dayalı olan imandır. O halde bu ifademiz de doğrudur diyoruz. Hemen geliyorum. Test sorularıma geldim. Evet, birinci test soruma hemen bakayım. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Kelime olarak güven duygusu içinde tasdik etmek, tereddüt ve şüphe etmeden gönül huzuruyla bağlanmak anlamına gelir. Zıttı ise inkardır. Evet, biraz önce anlamı yanlış verilmişti doğru yanlışta. Şimdi inanmak, tasdik etmek, iman etmek değil mi? İmandır o halde bu. Burada aklımızı belki ikrar karıştırabilir. İkrar inancın dil ile söylenmesi, kabul edilmesi anlamını ifade eder. Yani dil ile söylemeye biz ikrar diyoruz. Kafamızı belki bu karıştırabilir. O halde diğer soruma hemen geçiyorum. İslam'a göre aşağıdakilerden hangisi bağlayıcı bilgi kaynağı değildir? Evet, hemen bakıyorum. Salim duyu bağlayıcıdır. Selim akıl bağlayıcıdır. Mütevatir haber bağlayıcıdır. Peygamberlerden gelen haber, vahiyler bağlayıcıdır. Ancak ilham bu bağlayıcı bilgi kaynaklarından birisi değildir diyoruz. Ve diğer test sorumuza hemen geçiş yapıyoruz. Aşağıdaki ayette inanç bakımından hangi insandan bahsedilmiştir? Biraz önce anlatmıştık bunların ne olduğunu. Hemen bakalım. İnsanlardan öyle kimseler vardır ki gerçekte inanmadıkları halde biz Allah'a ve ahiret güne inandık derler. İşte bunlar kimdir? Münafıklardır. İnanmadıkları halde gerçekte ne yaparlar? Biz inandık derler. Geldim dördüncü soruma. İslam'da Allah'a, Hazreti Peygamber'e ve onun tebliğ ettiği kişilere kalpten inanıp kabul eden kişiye ne denir? Mümin denir. Değil mi? Mümin kardeşlerim. Evet, mümin denir. Bunu da burada test sorularında da işaretlemiş olduk. Bu sorular biraz önce yaptığım gibi de karşınıza gelebilir. Böyle testlerde de karşımıza gelebilir. Geldim beşinci soruma. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın temel iman esaslarından değildir diyor. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, oruç tutmak. Hayır, oruç tutmak değil, pardon. Oruç tutmak bunlardan değil. Ee, şöyle doğru cevabımız bu olacak. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, ahiret gününe inanmak, kader ve kazaya inanmak İslam'ın temel iman esaslarındandır. Ancak oruç tutmak İslam'ın temel iman esaslarından birisi değildir diyebiliriz. Geldim altıncı soruma. Yukarıdaki hadiste bilginin hangi yönüne dikkat çekilmiştir diyor. Bakalım hemen. Faydalanılamayan bilgi harcanmayan ve hiç kimsenin hayrı dokunmayan define gibidir. Evet, bilginin faydalanılma, faydalanılmasından bahsetmiş. Ee, eğer bir bilgiden faydalanamıyorsak o harcanmayan ve hiç kimseye hayrı dokunmayan bir defineye benzetmiş. Burada bilginin neyine dikkat çekmiş aslında? Kullanılmasına, değil mi? Yani bir paramız var. Bu parayı kullanmıyorsak bize bir fay-, fay-, faydası olur mu? Olmaz. Hayrı olmaz. Kullanmamız lazım. O halde neye dikkat çekilmiş? Kullanımına, yani mahiyetine, korunmasına, kaynağına ya da doğruluğuna değil, o bilgiyi kullanmaya dikkat çekmiştir diyoruz.
Hemen geldim yedinci soruma. Yukarıdaki kavramların yanına yazılabilecek en uygun kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bakın fanatiklik, cehalet ve bağnazlıktan bahsetmiş. Buraya selim akıllı getirebilir miyiz? Tabii ki hayır. Adaleti getirebilir miyiz? Tabii ki hayır. Cömertliği getirebilir miyiz? Onu da getiremeyiz. Doğru bilgiyi cehaletin yanına getirebilir miyiz? Tabii ki getiremeyiz. Bunların yanına yazılabilecek en doğru bilgi nedir? Taassuptur. Bunu onların yanına ne yapabiliriz? Getirebiliriz. Evet arkadaşlar, sınav çalışmamız burada sona erdi ama sizin için daha sona ermedi. Hemen yorumlarda sınav sorumuzun cevabını yazmanızı istiyorum. Yukarıdaki tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir tanımı okuyalım. Sınavda da karşınıza gelebilir bu soru. Hazreti Muhammed'in peygamber olarak gönderilmesinden önce Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği tevhid inancını korumak anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? İman mı, Kur'an mı, sünnet mi, haniflik mi, vahiy mi? Bunu lütfen araştırarak biliyorsanız direkt yorumlara yazın. Bilmiyorsanız da araştırın, bu sorunun cevabını mutlaka yorumlarda yazın. Ayrıca sizden istediğim bir şey, sınavlarınız bittikten sonra, sonuçlar açıklandıktan sonra sınavından kaç aldığınızı da gelip yorumlarda yazmanızı istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Her yaptığınız yorumun altına başarılar dileyeceğim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.